Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an biz eşimin yeğenleriyle birlikte bir oyun oynayacağız. Denge oyunu. Cezalı oynayacağız. Cezamız ne olacak?
Arkadaşlar cezamız limonlu su olacak. Limon olacak ve sirke olacak.
Evet.
Şimdi başlıyoruz oyuna.
Kaybeden cezalardan birini yapacak.
Evet, yani cezalarını çekecek. İlk önce ben başlıyorum.
Tamam, başla hadi. Şimdi sıra İbo'da. Oo. Dikkat et Öykü. Üste koy sen de İbo, koydun mu?
Alttan çıkıyor. Evet, Arkadaşlar şimdi ben de İbo, dur bir dakika. Şimdi İbo bunu da koyalım. Çek İbo.
Yıkıldı.
Arkadaşlar İbo kaybetti. Yaşasın. Şimdi, şimdi İbo cezasını çekecek.
Kaybetti. Evet.
İbo.
Suyumuzu hazırladık. İçinde
Arkadaşlar şimdi kırmızı limon var. Çok değişik bir şey.
bir de sirke var. Bunu şimdi İbo içecek. İç bakalım, içmek zorundasın. Cezalısın çünkü sen. <laughs> Şimdi ikinci tura başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi bir daha.
Üç kere oynayacağız değil mi?
Evet arkadaşlar üç kere oynuyoruz. Ben gidiyorum şu an gördüğünüz gibi.
Sen de git yardım et İbo.
Yok İbo yardım etmesine gerek yok. Sen ikinci turumuza başlıyoruz. İbo hemen. Arkadaşlar ikinci turumuza da hemen devam ediyoruz. İbo, İbo çek.
Şimdi İbrahim'de sıra. İbrahim ilk çekecek.
Arkadaşlar çok yoruluyorum gerçekten. İbo şimdi sen böyle koy İbo. Arkadaşlar ben de koyuyorum. Bir tanesi düştü.
İbrahim oradan çekme, hemen yıkılır. Ortadan ortadan.
Ben buradan çekeceğim. Altından İbo çektim bile. Kırmadım. Ay arkadaşlar istemiyorum. Arkadaşlar benim bana bir şans getir.
Yes arkadaşlar, yes. Şimdi İbo da suya. Hadi yıkılsın ya. Çok istiyorum güzel. Ya bana yakışır mı hiç ceza?
İki tane birden aldım İbo.
Yes. Ben de aldım onu. Ben buradan. Yıkılıyor, yıkılıyor. Yıkılıyor. Ya hayır arkadaşlar ama beni engel yardım. Yes.
Ben sadece çekmeye yardım ettim.
Çek bu. Uzun var. Yani buradan da. Şimdi, şimdi gitti. Bitti. Bitti işim. Arkadaşlar nereden alsam bilmiyorum. Arkadaşlar buradan çekeceğim. Ay. Ya.
İbo kazandı. Bir Öykü, bir İbo.
Arkadaşlar.
Şimdi Öykü cezasını çekecek.
Ben de içtim.
<laughs> Nasıl tadı? <laughs> Şimdi üçüncü turumuz ve son turumuz.
Bir daha çekiyorum.
Bu sefer kazanan komple kazanmış oluyor.
Evet arkadaşlar.
Çünkü bir bir, iki olan kazanıyor. Hadi şimdi dizelim.
Şimdi üçüncü turumuz gerçekten bu çok kıyıtı almalı olacak. Yoksa vallahi bu sefer ya biz kazanacak. Ama kim kazanacak? İbo mu da yoksa ben mi? Yani, o, yani Öykü mü? Ben kazanacağım. Arkadaşlar işte bana şans getiriyorsunuz.
Başla.
Arkadaşlar şimdi final oyunumuz ve gerçekten ben kazanacağım yoksa İbo mu kazanacak? Şimdi ben başlıyorum. Çok dikkatli olmam. Evet.
Bir şey olsun. Yes, arkadaşlar sizi çok seviyorum.
İbo sen de koy yukarıya. Öykü sen yardım et, onun boyu yetmiyor.
İyi buldu ben nasıl ya abicim? Abi yakaladı.
Dikkatli seç Öykü. Çok dikkat etmen gerekiyor.
Gerçekten.
Aa! <laughs> İbo kazandı. Bravo. Şimdi Öykü cezasını çekecek. Evet, ikinci kere şeyini içecek.
Ne?
Ve İbo kazandı.
Bir kere kazandım mı? Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bir de yorum yapmayı da unutmayın. Arkadaşlar bir de yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hoşçakalın.
Hadi.